Arkadaşlar merhaba. Ben İnanç Gün. Tarot kartları da, daha doğrusu Arthurian Tarot destesi yaptığımız yolculuğa devam ediyoruz. Majör Arkana'daydık. İlk sekiz kartı sıfırdan başlayıp yediye kadar olan kartların e, yolculuğunu beraber tamamladık. Bu videomuzda sekizden itibaren devam edeceğiz. Bakalım neler göreceğiz. sekizinci kart, kuvvet kartı, güç kartı. Ee, bu kartın altında Arthurian destesinde şöyle bir şey yazıyor. Percival's Vision. Yani aslında şuradan başlayabiliriz. Hatırlarsınız sıfır numaralı kart. Nasıl başlıyordu? Percival diye başlıyordu. Bunda onun vizyonu. Ee, onun görüşü, onun hayali, onun e, evet hayali aslında ya da gördüğü şey, hayal olarak gördüğü şey. Tekrar dönecek olursak biliyorsunuz birinci kartta sıfırıncı karttan itibaren ve yolculuktan bahsetmiştik. Genç e, dağda yetişmiş, ailesiyle beraber biraz safça yetiştirilmiş bir çocuğun bir macerasından bahsediyorduk. Şu anda onun macerasının bir aşamasındayız. Nerede? Ormanın içinde bir vizyon görüyor. Gördüğünüz gibi bu vizyonda e, aslanın üstünde beyazlar giymiş bir kadın ve onun yansıması ejderhanın üstünde kırmızılar giymiş bir kadın var. Ee, efsaneye tekrar dönelim hızlı bir şekilde. Efsanede şu diyor. Yuvarlak masa şövalyesi oluncaya kadar birçok maceraya giriyor. Hatta daha sonra bununla ilgili sadece Percival'le ilgili bir hikaye de yazılıyor. Yanılmıyorsam on ikinci yüzyılda. Ama o zamana kadar Arthur efsanesindeki e, durumlar geçerli. Yani Altın şövalyelerini görüyor, onlara katılıyor, kendini ispat ediyor. E, yuvarlak masa şövalyelerinden birisi oluyor. Ama en önemli konu şu. Yuvarlak masa şövalyelerinin en e, önemli şövalyesi bu. Percival. Neden? Çünkü en genci, en safı ve e, aslında onların çabası olan kutsal kaseye efsaneye göre arama hikayelerindeki en şanslı olan kişi, çünkü kendisi saflığından dolayı kutsal kaseye e, ulaşabilir ve e, Percival efsanesinde kutsal, kutsal kaseye ulaşıyor. Daha sonra onunla beraber bir manastıra gidiyor ve hayatının geri kalanını o manastırda e, geçiriyor. Peki bu kartı gördüğümüz zaman biz ne anlayacağız? Arthurian destesinde bizim anlayacağımız güç. Bu güç kartı. Hani e, aslında böyle biraz baştan çıkarma gücü de var işin içinde. E, biraz erkeksi güç var. Tam üzerinde bir kadın gözükmesi ama Arthurian kartında bunu gördüğümüz zaman biraz eril, eril gücü anlayacağız. Kadınların üstündeki bir hakimiyet gücünü anlayacağız. Bu kartın anlamı Arthurian destesi için bu. Tabii ki her zaman söylediğim gibi hissettiklerimiz de çok önemli kartı gördüğümüz zaman. Dokuzuncu kart. Keşiş kartı. E, altına yazan şey Lancelot'un Exile. Yani sürgün. Lancelot sürgünde. Yine hemen e, önce efsane, daha sonra aslında derin anlamı olan bir kart hakkında biraz konuşalım. Efsaneye göre Lancelot biliyorsunuz on iki, on iki diyorum aslında bazı şeylere kaynaklara göre yirmi iki tane yuvarlak masa şövalyesi var. Yuvarlak masa şövalyelerinden bir tanesi. E, yuvarlak masa şövalyesinden bir tanesi ancak Arthur'un karısıyla e, Gürvel'le e, bir aşk yaşıyor. Ondan dolayı sürgün ediliyor. Burada da Lancelot'un sürgündeki halini gösteriyor. Üzerinde The Hermit yazıyor. Hermit keşiş demek. E, ermiş demek. Aslında şöyle bir şey var. Hermit e, önce yuvarlak masa şövalyelerinden başlayalım. Sonra Hermit'e gelelim. Yuvarlak masa şövalyesi olmak için birkaç şart var. Şart dediğim aslında e, şövalye olmak için tabii ki birçok şey var, uçağda şart var. Ama yuvarlak masa şövalyesi olmak için de e, birkaç şart var. Onları buldum ben hemen sırası gelmişken size aktarayım. Büyük ayıbı ve cinayeti olmamak, vatana ihanet etmemek, kadınlara yardımsever olmak ve kadınlara karşı güç kullanmamak, e, dünyevi zevklere düşkün olmamak ve merhamet dileyenlere merhamet etmek. Bu yuvarlak masa şövalyesi olmanın şartları. Efsaneye göre e, Lancelot da bu yuvarlak masa şövalyeleri içinde en ünlülerinden bir tanesi. Aynı zamanda en korkusuzlarından bir tanesi, en iyi kılıç kullananlarından bir tanesi vesaire vesaire. E, daha sonra e, kralın karısıyla, Arthur'un karısıyla bir aşk hikayesi yaşayınca sürgün ediliyor. Burada kendini buluyor. Kendi kendine ışık tutuyor. Diğer e, White Smith ve Marcellin kartlarında bu ermiş e, kartı ya da keşiş kartı için e, şey simgesi vardır. Elinde ışık olan e, Diyojen gibi bir insan e, simgesi vardır. Ancak asıl önemli olan şu bence burada. E, buradaki Hermit biraz aslında Hermes'ten geliyor.
Ee, şimdi Hermes'e bağlarsak bu video bitmez biliyorsunuz. Hermes, hermetik ilkeler, ee, ondan sonra e, bu iş çok uzar. Onun hikayesini size daha sonra bir videoda ayrıca anlatırım. E, Tot, Hermes, e, onların hikayesini daha sonra anlatacağım başka bir videoda. Ancak bu kartı gördüğümüz zaman bu biraz e, hem başkana yardım etmekten çok, o da var ama biraz içimize dönmek, kendimizle yüzleşmek, kendimizi bulmak, kendi özümüzü keşfetmek. Orada gördüğünüz gibi kendi illüzyonuna bakıyor, kendi kendini aydınlatıyor, kendi gerçek yüzünü görüyor. Bunu anlayacağız bu kartta. Kendini yansıtma, biraz meditasyon, kendi kendimizde kalma ihtiyacı, bunları göreceğiz bu kartı gördüğümüz zaman. Ama e, şu anda e, Tot, Herme e, ve Hermetizmle ilgili bir video çekeceğim. E, bu tarot serisi bittikten sonra şu anda onun kararını da verdim. onuncu karta geldik. onuncu kart Kader Çarkı, Çarkı Felek. E, Arthurian destesinde bu e, kartın altında şu yazıyor. Arthur's Dream. Burada Arthur'un e, hayali değil de Arthur'un rüyasından bahsediyor. Efsaneye göre Arthur iki tane rüya görüyor. E, birinci rüyada işte denizde geçiyor. Denizde bir ejderha vesaire hayvanlar görüyor. İkinci rüyada da aynı aslında bu resmedilen şeyi görüyor. Bir çark var. Çarkın üstüne kendisi oturuyor. Aşağıda e, burada görüldüğü gibi çeşitli ejderha var. E, Arthur'un rüyası daha sonra bunu tabii ki e, rüyalarını yorumlatıyor. E, efsaneye göre çeşitli şeyler var. E, şöyle bir durum var. Arthur'un bu rüyasının e, bir bilgiye yorumlattığı zaman şöyle bir anlamı, anlam kazanıyor Arthur'un rüyası. Burada bir e, çark var. Bir kader çarkı bu. Bu kader çarkı aslında karmayla da alakalı. Eğer bizler e, evrensel, evrensel olarak yapmamız gereken şeyleri yaparsak bu çarkta yükselebiliyoruz. Bir karar aşamasındayız. Yapmamız gereken şeyleri yapabiliyorsak yükselebiliyoruz. Eğer yapmamız gereken şeyleri yaparsak Arthur'un e, hikayesinde, Arthur hikayesinde bu biraz daha böyle dini bir boyuta katılmış durumda. Aşağıda ölüler ülkesi var, yukarıda kurtuluş vesaire. Ancak e, bizim bu kartta baktığımız zaman bir e, tamamlanma, karma, evrensel karma, e, ve yapmamız gerekenleri yapmamız konusunda ya da bir karar verme, bir şeylerin e, böyle karar verip sonuna gitmemiz ve tekrar e, yeni uygulamalara geçmemiz konusunda bizi uyaran bir kart. Bu kartı gördüğünüz zaman e, bu televizyonda yayınlanan bir Çarkıfelek e, programında olduğu gibi bir şeylerin döndüğünü ve bir yerde bizim önümüzde e, bir olgunun duracağını bileceğiz. Ancak şöyle bir özelliği var bence bu kartın. Biz önümüzde neyin duracağına kendimiz karar veriyoruz. Eğer yanlış kararlar verip yanlış seçimler yaparsak zararlı çıkıyoruz. Orada iflaslı seçebiliriz, en yüksek puanla seçebiliriz. Bu bizim elimizde. Bu kartı gördüğümüz zaman bize hissettirmesi gereken şeyler Arthurian destesi için bu. on birinci kart Adalet kartı. Hemen altında bu kartın Lady of the Lake yazıyor. Yani Gölün Lady'si. Ee, yine önce hemen efsaneden başlayalım. Efsane üstünde konuşalım. Gölün Lady'si kimdi? Nimue. Yani e, bir rivayete göre de e, Merlin'in sevgilisi olan, aynı zamanda Gölün Lady'si. E, biliyorsunuz Arthur öldükten sonra e, hikayeye göre anlatmıştım geçen videoda. Hikayeye göre Arthur öldükten sonra e, Excalibur'u tekrar Gölün Lady'sine veriyorlar ve Gölün Lady'si onu e, alıyor, korumaya alıyor. E, hikaye aslında şöyledir. Arthur tam ölmek üzeredir. Avalon denilen adada kılıcını yanındaki e, şövalyeye verir. Bu da bizim hmm, Percival aslında, o genç şövalye ona verir ve ona e, kılıcı göle atmasını söyler. E, çok güzeldir kılıç. E, birinci denemede atamaz, ikinci de atamaz. Üçüncü de çok zorlanarak atar ve gölün lady'si e, kılıcı alır ve e, korumak üzere tekrar suların altına e, çekilir. Bu kart adalet kartı. Biz bunu Arthurian destesinde gördüğümüz zaman e, biraz e, hem adalet duygusu hem de biraz duygusal denge arayışımızdan bahsedeceğiz. Yani bir denge arayışı var. Duygusallık biraz işin içine giriyor. Gördüğünüz gibi bu çizimde de öyle su sembolü çok fazla var. Su duygularımızı hareket ettiriyor biliyorsunuz sembolojide. Burada bir tarafında kılıç, Excalibur, bir tarafında da aslında iyileştirme gücü olan yani yılan simgesi var. Yılan simgesi biliyorsunuz çok eski çağlardan beri e, gelmiş iyileştirmenin bir gücüdür. Aynı zamanda şu anda doktorların e, ya da eczanelerin simgesi olarak da kullanılabilir. E, doran, dolanmış yılan. Ama biz bu kartı Arthurian'da gördüğümüz zaman, destede gördüğümüz zaman biraz duygusal denge arayışını göreceğiz.
on ikinci kart geldik. Aslan Adam kartı. Ee, bu kartın altında Castle Perilous yazıyor. Ee, efsaneye gidelim tekrar. Efsaneye göre e, buradaki bahsedilen kale, yani e, Perilous Kalesi nedir? Kutsal Kase'nin saklandığı kale. Efsaneye göre bu kalenin içinde kutsal kase var. E, şimdi burada bir e, insan görüyoruz. Asılmış, muhtemelen bir şövalye. E, tek ayağı yukarı doğru kaldırılmış, arkasında zırhı var, e, kılıcı var. Onun arkasında ve önünde birçok insan asılmış vesaire vesaire. Bütün tarot kartlarında, yani Waite Smith destesi de olsun, Marsilya kartı da olsun, e, hepsinde aslında çok yoğun bir semboloji kullanılmış. Yani bunun için yani bu kartı e, böyle sembolojiyle çok haşır neşir olan bir kişinin önüne koysak muhtemelen e, bize bir saat boyunca anlatır. Asılması şu anlama geliyor, asılırken e, işte kafasının sol tarafa gitmesi şu anlama geliyor. Sol ayağı, sağ, e, burada sol ayağı, sol ayağının yukarıda olması, üzerinde kılıç olması bir anlama geliyor. E, onun dışında üzerindeki e, işte hmm, perdenin rengi farklı bir anlama geliyor. Önünde bir insan duruyor. Onun da sol ayağı yukarı asılmış. Onun perdenin kırmızı, o bir anlama geliyor. Arkada bir kale var vesaire vesaire, birçok anlama geliyor. Ee, efsaneye göre bu kale, e, şey, evet, şu var. Yani bu o kadar çok ezoterik bilgi ve sembolik bilgi var ki kartların üzerinde. Çok derinlemesine araştırma yapmak lazım. Eğer zaten bu şekilde bir anlatmaya kalkarsam ben hem e, kendimi o kadar yeterli hissetmiyorum. O kadar yeterli olduğumu düşünmüyorum. Bu kadar sembolojiye hakim olduğumu düşünmüyorum. Hem de e, muhtemelen e, çektiğim bir video sekiz saat <laughs> sürer. O, o da çok hem siz sıkılırsınız hem de çok uygun değil. Ya şu var, şundan e, söylemek istiyorum. E, bu kartların hepsini ister Waite Smith'e çalışın, ister Marsilya, e, ister Arthurian kartlarıyla çalışın, muhakkak ve muhakkak e, üzerinde uzmanlaşmak istiyorsanız çok iyi bir şekilde bütün sembolojilerine bakmanız gerekiyor. Çünkü bütün sembolojiye hakim olduğunuz zaman e, bir analiz yaptığınız takdirde karşınızdaki kişi size o sembolojinin hangisiyle e, hangisini çağrıştıracak? O çok önemli. Bir sürü semboloji var. Sizin için farklı bir şey çağrıştıracak, başkası için farklı bir şey. Ama siz ve karşınızdaki e, danışan diyeyim ya da analizde yapacağınız kişiyle karşı karşıya geldiğiniz zaman o sembolojinin içinden hangisini çekeceksiniz?
Ya da hangisi direkt gözünüze e, batacak? Bu tamamen en azından benim yaklaşıma göre bu hissiyatlı olacak bir şey. E, peki biz e, Arthurian kartlarında bunu görünce ne anlayacağız? Aslında bir engellenmeyi göreceğiz. Burada bir engellenme var. E, yine efsaneden bahsetmiyorum. Arkadaki kale, Kase Kalesi, kasenin korunduğu kale, işte Kelt efsanelerine gitmiyorum. Kelt efsanelerine gitsem bu kale kimi zaman görünmez oluyor. Düşmanların karşısında kimi zaman yer değiştiriyor vesaire, onu koruyanlar var. E, bir sürü hikaye var ama düz manada şimdi en basit şekilde konuşmak gerekiyorsa burada bir engellenme var. Aslında da bir engellenme. Efsane, efsane çok e, yoğun e, ya da sembolizm çok yoğun ama biraz önce ifade etmeye çalıştığım gibi biz ne yapıyoruz şu anda? Aslında ben ne yapıyorum daha doğrusu? Ben sadece size şöyle küçük bir kıvılcım yapmaya çalışıyorum. Yani araştırmak istiyorsanız araştıracak çok şey var demeye çalışıyorum. Geldik on üçüncü kartı, ölüm kartı. Hmm, ölüm kartı biraz değişik bir kart. Hemen altında yazan Giving Up Not and Divide Hunt yazıyor. Bu Giving Up Not ve Vahşi Av. Burada yazan o. Şimdi burada gördüğünüz gibi arkadaşlar yukarıda gökyüzünde atlar, geyikler, boynuzlu insanlar, e, hayalet köpekler, iskeletler vesaire çok hızlı bir şekilde koşuyor. Şimdi tekrar hemen e, mitoloji ve hikayeye dönelim. Şöyle bir hikayesi var. Bu o, Givin denen arkadaş, e, hepimiz e, Yüzüklerin Efendisi'ni seyrettik. Bu Givin denen kişi aslında oradaki elflere benziyor. Ee, orada biliyorsunuz Yüzük Kardeşliği'nde bir elf vardı. Çok iyi yay kullanıyordu vesaire. Ona benzeyen bir, bir kişi. Çok iyi yay kullanıyor. Hatta her şeyi vuruyor. Çok iyi bir avcı. Ee, aslında iyi Ark'ın kralı. Aynı zamanda şöyle bir görevi de var. Ee, aynı zamanda Gal mitolojisindeki yer altının e, koruyucusu. Öyle bir misyonu da var kendisinin. E, tabii bir ara kötü, efsaneye göre kötü durumlara da düşüyor. Kardeşi kaçırılıyor, gidiyor kardeşini e, tekrar kaçırıldığı yerden e, alıyor. Kaçıran kişi öldürüyor. Onun kardeşini cezalandırıyor. Bir sürü e, mitolojik hikayesi de var. E, bir ünü de vahşi avlar düzenliyor. Ama vahşi avları nasıl düzenliyor? E, mitolojik hikayeye göre. E, sürek avlarını biliyorsunuz insanlar toplanıyor. E, vahşi bir hayvan peşinden e, bu filmlerde vesaire takip ettiğimiz gibi işte köpeklerle, atlarla gidiyorlar, vahşi hayvanları yakalıyorlar. E, bunun düzenlediği vahşi av E, orman içindeki mistik bir ruhu avlamaya, avlamaya çalışıyor. Kimle beraber? Ama e, şu resimde gördüğünüz e, çevredeki bütün halkların, İngiliz, Alman vesaire hepsinin mitolojik halklarının kahramanlarıyla, mitolojik kahramanlarla onları bir araya topluyor ve bir ava çıkıyorlar. Bu mistik olan e, orman yaratığını, orman ruhunu avlamak için e, bir ava çıkıyorlar. Bunun adı ünlü bir kişi. E, on üçüncü kart ölüm kartı. E, buradaki Givin'in hem e, yeraltının koruyucusu olmasından kaynaklanan e, böyle bir sembolojiyle ifade edilmiş. E, tabii ki ölüm kartı deyince aklımıza kötü şeyler geliyor ama biz bu kartı Arthurian'le gördüğümüz zaman şunu anlayacağız. E, aslında her ölüm nedir? Yeni bir başlangıçtır. E, çoğu e, ezoterik e, yapılanmalarda, e, inisiye törenlerinde herkes ne olur? Ölür ve tekrar dirilir. Ölmeden tekrar dirilmek, inisiye olmak imkansızdır. Bu e, eski e, Mısır'daki ezoterik okullarda da böyleydi. Mistik okullarda da böyleydi. E, günümüzde en çok bilinen masonlarda da böyle. Ölmeden tekrar dirilemiyorsun, yeni bir insan olamıyorsun. Bu ölüm kartı aslında bize e, tarotta onu ifade ediyor. Sonlar ve başlangıçlar. Eski hayatın bitip yeni bir şeyin başlangıcı. Ölüm deyince dedik kötü bir şey lütfen anlamayın bu kartı gördüğünüz zaman sonlar ve başlangıçlar. Bize e, bunu ifade edecek bu kart. on dördüncü kart denge kartı. Bunun altında The Castle of Annwn yazıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, kadınlar, genç kızlar, büyük bir e, kase var orada. Daha doğrusu su akan büyük bir havuz. Aslında kase şeklinde kocaman bir havuz var. E, şimdi mitolojiye göre buradaki e, Annwn Kelt mitolojisinde e, Gal, Galler tarafında yeraltı cennetini bahsediyor. Biraz önce Givin'den bahsetmiştik ya, e, Givin ap Nudd'dan bahsetmiştik. Onun koruduğu yeraltı e, dünyası, yeraltı cenneti burası. Üstünde de bu cennetin içinde akan, e, içinde sıvı olan çok büyük bir böyle havuz gibi, kase gibi bir şeyden bahsediyor. E, bu bir denge kartı. E, Burada öncelikle şunu söyleyeyim. Bu kartta bir şey yok. E, bulunduğu yer itibariyle de cennette bulunuyor. Her şeyin güzel olduğu, kimsenin yaşlanmadığı, hiçbir kaynağın tükenmediği bir yerden bahsediyor. Burada büyük bir e, denge ve rahatlık var. E, bir huzur var. E, biz bu kartı Arthurian destesinde gördüğümüz zaman aslında şunu anlayabiliriz. E, şöyle çıkartma yapabiliriz. Su nedir? Suyun burada akışı var gördüğünüz gibi. Suyun akışı matematiksel bir dengedir. E, ama aynı zamanda birçok burada e, genç kız da var. Onlar da e, aslında feminen bir enerjidir. Yani biz burada e, eril diyebileceğimiz matematiksel e, bir olayla e, feminen bir akan enerjinin dengesinden bahsediyoruz. Yani siz buna alma verme dengesi deyin, hayattaki denge arayışı deyin, o an içinize ne geliyorsa. Kötü bir kart değil, iyi bir kart ama dengenin olduğunu ya da dengenin kurulması gerektiğini ya da kurulacağını bize gösterecek bir kart. on dördüncü denge kartı Arthurian destesindeki. Evet, on dördüncü denge kartı ile beraber ilk on beş kartı bitirmiş olduk. Şimdi bir dahaki e, videomuzda bundan sonra on beşinci karttan başlayıp e, Majör Arkana'yı bitireceğiz. Peki, e, Majör Arkana'dan sonra ne yapacağız? Minör Arkana'daki e, kartlar konusunda e, sizinle konuşacağız. Biraz önce e, Aslan Adam kartında, on ikinci kartta size anlatmaya çalıştığım gibi e, çok fazla semboloji var, çok fazla hikaye var. Bunların hepsini buradan anlatmam, aktarmam imkansız. Ya bu iş üzerinde biraz uzmanlık e, yapmak istiyorsanız ya da ilgilenmek istiyorsanız ben sadece size ufak ufak e, ışık tutabilirim. Aslında sizin bunu çok daha derinlemesine e, girmeniz, çok daha derinlemesine araştırmanız gerekiyor. Ben küçük küçük size ışıklar tutmaya çalışıyorum. E, her videonun sonunda söylüyorum, kendimi unutmamak için söylüyorum. Şu aşağıda bir yerlerde abone ol e, diye bir e, yazı var, ona tıklarsanız, abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.